Şimdi vakit asr-ı saadet vaktidir. O günlere özlem duyarak asr-ı saadette gül kokan sahabelere, Efendimizin izinden hiç dönmeyen, aşkla şehadete uçup giden o güzelim insanlara, Allah yolunda candan geçen canlara gidiyoruz. Abdullah bin Revaha'nın Güller Sultanı'na duyduğu aşkı hissediyoruz. Bir gün Abdullah bin Revaha Güller Sultanı'nı görmek istedi. Hemen yola koyuldu. Güller Sultanı o esnada sahabelerine hutbe irad ediyordu. Efendimiz hutbesine devam ederken mescidin önünde bir topluluk oluştu. Peygamber Efendimiz topluluğu ortadan kaldırmak için herkes bulunduğu yere otursun diye emir buyurdu. Abdullah bin Revaha Peygamber Efendimizin oturun emrini duyduğunda yolun ortasında bulunuyordu. Bir adım daha ileri atmadı. Yolun karşısına geçmeden hemen bulunduğu yere oturdu. Peygamber Efendimiz hutbesini bitirinceye kadar yolun ortasında bekledi. Sahabeler Abdullah bin Revaha'nın yanına gelip Peygamber Efendimiz oturun emrini cemaate verdi. Sana değil dediler. Abdullah bin Revaha sahabelere dönerek şöyle cevap verdi. Ben aşığım. Ben aşığım. Ben aşığım. Ben aşığım. Peygamber Efendimiz'den oturun emri geldi mi? Ben onun emrinin dışına çıkmam. Yemin ederim ki emri bitinceye kadar ben bulunduğum yerden kalkmayacağım.
Bunun üzerine sahabeler Peygamber Efendimizin yanına gittiler. Ya Resulallah, Abdullah bin Revaha'nın nerede oturduğunu görüyor musunuz? Sizin cemaate oturun diye emrettiğinizi işitince hemen bulunduğu yere oturdu. Peygamber Efendimiz Abdullah bin Revaha'nın teslimiyetini, itaatini gösteren bu hareketinden çok memnun oldu ve şöyle buyurdu: Allah senin kendine ve peygamberine olan itaatini arttırsın.